Olası iktidar değişikliği durumunda Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelirse ekonomiyi nasıl düzeltirsiniz diye sordum. Siz de dediniz ki
Benim şahsi düşüncem Mahmut Tanal olarak.
ha siz
Mahmut Tanal olarak şahsi düşüncem bu ülkede 1980 yılından sonra kim belediye meclis üyesi olmuş, kim milletvekili olmuş, kim belediye başkanı olmuş, kim bakan olmuş, başbakan olmuş, cumhurbaşkanı olmuş. Hepsinin mal varlığına el koyun, tedbir. Kardeşim git helal meşru yolla kazandığını ispatla almalı. Yoksa ben devlete irat olarak kaydediyorum ya.
bu Cumhuriyet Halk Partili vekiller için de geçerli.
Beyefendi herkes için, Türkiye için diyorum ben bunu. Bunun bir ayrım ayrım yok ki.
Yani nereden buldun yasası?
Tabii abi. Nerede buldun yasası? Gayet rahat. Zekeriya Temizel o döneminde bunu iptal etti, bunlar kaldırdı. Gelsin abi.
Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlığının kaybetmesinin sebeplerinden birisidir bu.
Sebebi de bu. Üstad, bunu devlete, bu ülkenin buna ihtiyacı var. Bu bağırsakların temizlenmesi lazım.
Oo. Evet.
Bağırsakların temizlenmesi lazım artık, yeter. Kaldırmıyor bu ülke.
Evet.
Yani adam kalkıyor ilçe başkanı oluyor, belediye meclis üyesi oluyor. Trilyonlar nereden geliyor bu ya? Sen aldığın maaş ne kardeşim? Vekilsin, aldığın maaş ne kardeşim? Belediye başkanısı aldığın maaş ne kardeşim? Bakansın aldığın maaş ne kardeşim? Bu şatafat hayat nereden geliyor?
İlçe belediye başkanları Isparta için konuşuyorum. 70 bin liranın altında alıyor sayın vekilim şu anda. Örnek olsun diye söyledim.
Yani onun için bu ülkenin kaynakları var üstad.
Evet.
Bu ülkenin tutumlu, tasarruflu, çarçur etmeyen, israf etmeyen yöneticilere ihtiyacı var.